Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta otuz beşinci haftada hafta içinde oynanacak maçların öncesini Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Metehan.
Programa başlamadan önce sözü sana bırakıyorum.
Hı hı.
Hatırlatmak istediğin konular var. Ardından birbirinden felaket kritik maçların öncesini seninle beraber değerlendireceğiz.
Maçlara gireceğiz. Hı hı.
Buyur.
Tabii. Öncelikle izleyen herkesten videomuza beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz, rica ediyoruz. Etkileşim için bizim için önemli. İkinci konumuzda sponsorumuz Vidi Sport'la beraber gerçekleştirmiş olduğumuz özelleştirebilir taraftar video kartları projemiz. Şu anda T F F birinci Ligi'nden Adana Demirspor'la beraber satışlarımız devam ediyor. Beyaz grupta yer alan tüm takımlardan projemiz için geri dönüş bekliyoruz. YouTube'daki mail adresimiz veya Instagram sayfamızdan geri dönüş yaparak konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok. Hiçbir şekilde ekstra maliyet yok. Sıfır maliyette tüm kulüpler bu projeyi elde ederek ciddi anlamda gelir elde edebilirler. O yüzden tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz ve rica ediyoruz.
Maçlara geçelim.
Maçlara da geçelim.
Çok kritik bir maçla hafta başlıyor. Bu maç diğer maçlara oranla bir saat önce başlayacak. Amed Sportif Ankara Demirspor maçı. Amed son iki haftada aldığı mağlubiyetlerle playoff yarışında çok büyük bir yara aldı ve açıkçası hani üç maçını kazansa bile kalan üç maçını, çünkü Amed bir haftayı bay geçecek. Playoff şansı çok zor görünüyor. altmış puan kurtarmayacak gibi onları.
Hı hı.
Diğer tarafta Ankara Demirspor ise son haftaların en formda takımı ve ligin ikinci yarısının en çok puan toplayan takımı ortalama olarak.
Aynen.
Çok başarılı gidiyor başkent ekibi. Ev sahibi ekipte Mehmet Sıddık yok, tecrübeli kanat oyuncusu. Başkent ekibinde de Serdar Eylik gibi çok değerli bir oyuncu ve Rahmi Can yok.
Çok önemli oyuncu.
Gençler Birliği'nden bildiğimiz genç oyuncu.
Aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Ahmet'i kendi evinde bir tık önde görüyorum ama zor bir maç. Bir de Ahmet son dönemde kendi evinde çok kötü.
Hı hı.
Nasıl bir maç olur sence?
Vallahi dediğin gibi çok zor bir maç ve kritik bir maç. Eğer Serdar Eylik bu maçta oynasaydı ben Ankara Demirspor'dan hani en kötü bir puan beklerdim. Ama Serdar Eylik'in de olmaması takımın ciddi anlamda daraltıyor.
Tabii.
Ankara Demirspor deplasmanda en başarılı takımlardan birisi şu anda bu grupta. on altı maçta sekiz galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyeti var. Ki ikinci devrenin en iyi puan ortalamasına sahip takımı birinci sırada zaten.
Evet.
Tekrardan tebrik ediyoruz. Geçen hafta da biliyorsunuz Sancaktepe karşısında bir sıfır geriye düşmelerine rağmen dakika kırk üçte Serdar Eylik penaltını attı.
iki bir.
İkinci yarıda Kamil İçer'in attığı golle maçı iki bir kazandılar ve haftayı en karlı kapatan takım oldular. Özellikle playoff hattında yer alan takımlar için söylüyorum.
Tabii.
Şu anda elli altı puandalar.
Erzincan da elli altı puanda, Sarıyer de elli altı puanda ve Uşak'ta Kocaeli ile maçı var elli bir puanda. E, Amed de Afyon da elli bir puanda ama dediğin gibi Ahmet'in de bir maçı eksik.
Evet. Ya bir maçı eksik değil.
Ankara Demir bay geçecek yani, daha doğrusu şey bir maçı e, az.
Şöyle bay geçecek. Daha oynamadı. Oynanmayacak. Aynen.
Yanlış söyledim. Yani rakiplerine göre bir maçı daha az.
Kalan dört haftada Ahmet'in üç maçı var.
Aynen.
dört değil. Bu da önemli bir dezavantaj.
Eksik değil, az. Kesinlikle. O yüzden hani Ankara Demirspor'un da bu rakipleri göz önüne aldığımız zaman da ve puanları bu maçtan puan çıkarması gerekiyor.
Kesinlikle.
Hani bu maçta beraberlik kurtarır mı dersen Ankara Demirspor'u aslında kurtarmaz. Kazanması lazım.
Aynen.
Çünkü Sarıyer yendiği zaman da geçiyor. Erzincan da yendiği zaman da otomatikman aşağıya olan Ankara Demir'e.
Tabii.
Ee, o yüzden çok kritik bir maç olacak. Amed Sportif de kalan üç maçını kazanarak rakiplerinin puan kaybı yaşamasını bekleyecek ki e, Amed Sportif'in bu saatten sonra bence playoff'a kalma şansı kalmadı. Ben bunu iki hafta önce de söyledim.
Doğru. Çok zor görünüyor.
İç sahada kazanamadıkları o Niğde maçından sonra zaten iş tamamen bitti. Ee, ben bu maçta ama Amed Sportif'ten en kötü bir puan bekliyorum. O da özellikle Serdar Eli'nin olmamasından dolayı. Çünkü Ankara Demirspor'un e, şu anda kalan kadrosunda en önemli oyunculardan birisi Serdar İlik hücum anlamında baktığın zaman da.
Tabii. İlk üçte direkt.
O yüzden e, onun olmayışı büyük bir etki yaratacak. Hocayla konuştuğumuz zaman da o da söyledi ki her hafta maalesef dedi birkaç oyuncudan, yani bir iki oyuncudan faydalanamıyoruz dedi. Ben de evet dedim maalesef, çünkü işte sakatlık durumları oluyor, korona durumları oluyor.
Tabii. Korona.
Bunlar takımları bayağı bir kırıyor ki Ankara Demirspor'un zaten kadrosu e, kadro genişliği anlamında dar olduğu için sıkıntı yaşıyorlar.
Maalesef. Dar.
Güzel bir maç bizi bekliyor. İnşallah ortam gerilmez. Güzel bir maç olur.
İnşallah.
Ee, bir Amed Sportif taraftarı yazmıştı hafta sonunda videonun altına. İşte Ayhan Atik Hoca çok başarılı, neden gitti diye. Şey, Aykan Atik Hoca ya zaten Aykan Atik başarısız olduğu için takımdan gitti.
Aykan Atik Hoca için.
Eğer gelmeseydi takım başına, takım şu anda elli bir puanda değil de kırk yedi kırk sekizde kalırdı yani, onu da söyleyelim.
Ya ben Aykan Hoca'nın başarılı olduğunu düşünmüyorum.
Başarısızdı. Yani son dönemde başarısızdı.
Ben de hocanın başarılı olduğunu düşünmüyorum ama bence Ahmet devre arasında büyük hatalar yaptı.
Tabii transferde yaptı.
Sinan alternatif forvet alınmadı. Stopere Şahin Şafakoğlu'nu boşuna aldılar.
on numaraya Talha Dinçer geldi belki ama en azından birkaç daha hamle lazımdı. Stoper hattına yanlış transfer geldi.
Ceren Talha da on numara değil, kanat oyuncusu zaten.
Kanat oyuncusu sol açık daha çok. Yani on numara bir tane daha oyuncu lazımdı orada.
Aynen. Kesinlikle.
Amed Sportif büyük hata yaptı ki zaten başlıca forvet alması lazımdı. Sinan Akaydın'ın da önünde forvet lazım dedik. Çünkü Sinan kilitlendiği zaman da bu takım çok puan kaybetti yani, onu söyleyeyim.
Doğru. Maalesef öyle oldu. Sen bu maçta nasıl bir görüş belirtiyorsun?
Amed Sportif tarafındayım. Ben de en kötü bir puan bekliyorum. Bu da Serdar Erik'in olmamasından dolayı, yani bu faktörden dolayı ben Ahmet tarafındayım. Yoksa Amed Sportif'in hani bu maçta da e, ben takılacağını düşünüyordum. Ama Serdar Erik faktörü çok önemli Ankara Demirspor için. Bu anlamda Amed Sportif'in yanındayım ben. En kötü bir puan bekliyorum. Bakalım nasıl olacak.
Vallahi ben de Ahmet'in e, bir tık önde olduğunu düşünüyorum kendi evinde.
Hı hı.
Bir diğer mücadeleye geçelim.
Geçelim.
Gümüşhanespor Sarıyer maçı. Bu maç felaket kritik.
Aynen.
Gümüşhanespor can derdinde, Sarıyer playoff derdinde, playoff'a kalmanın peşinde.
Gümüşhane'de geçen hafta ilginç bir olay yaşandı. Oyuncular şe- şehri terk etti bay oldukları haftada.
Hı hı.
İşte belli bir bölüm İstanbul'a falan gitmiş. Prim krizi patlamış orada da. Ama ben bu durumu anlamadım. Şundan dolayı bu oyuncular e, sezonun bir birçok bölümünde primi çok mu hak ettiler de sanki kulübü böyle köşeye sıkıştırmaya çalıştılar. Hele de bu kadar kritik bir dönemde. Şu an Gümüşhanespor hala küme düşme hattının içinde ve kalan dört haftada çok zorlu bir fikstürü var.
Hı hı.
Her maçın önemi çok farklı ve hani çok önemli, çok çok önemli tüm maçlar onlar adına. Fakat oyuncuların böyle ilginç bir olaya girmeleri beni şaşırttı. Cuma günü şehre dönüp idmanlara çıkmaya başladılar. E, futbolcu kadrosu e, Gümüşhanespor'un ama bu yaptıkları davranış bence büyük ayıp, büyük bir yanlış oldu Ercan Çimen Başkan'a, ben onu söyleyeyim. Çünkü e, Ercan Başkan göreve geldiğinden beri elinden geleni yapıyor, takıma karşı tüm sorumluluklarını yerine getiriyor. Sarıyer'de son dönemde çok e, istikrarsız bir performans sergiliyor. İşte Zonguldak'ı yenemedi. Uşak'tan altı yedi kendi evinde ama Ankara'da Hacettepe'yi dört bir yendi. Ben bu maçta can derdinde olan Gümüşhane'yi kendi evinde bir tık önde görüyorum.
Hı hı.
Zaten Gümüşhane bu maçı kaybederse çok karanlık bir yere doğru giderler maalesef.
Hı hı.
Yorumun ne olur?
Vallahi çok kritik bir maç. E, Gümüşhanespor Lig'de kalmaya, Sarıyer'de playoff'a kalmaya oynuyor.
Aynen.
E, Sarıyer çok garip bir takım. Hani hiç beklemediğimiz maçlarda çok rahat kazanıyorlar. Galibiyet beklediğimiz maçlarda da puan kaybediyorlar. Hani Uşakspor'a yeni aldıkları mağlubiyet beni şaşırtmadı ama altı sıfır kaybetmeleri beni şaşırttı.
Çok ağır oldu.
Çok ağır oldu. Zonguldak karşısında da ilk yarıda bir sıfır geriye düştüler. Hemen bir biri buldular ilk yarıda ama ikinci yarıda gol gelmedi. Bir de penaltı kaçtı.
Evet.
Geçen hafta biz onu söylemedik.
Doğru.
Bertur'un kaçırdığı bir penaltı oldu.
Aynen.
Ee, yani Sarıyer'de şöyle bir sıkıntı var. Hücum anlamında ciddi bir sıkıntı var. Forvet anlamında. Nasıl Amed Sportif'te Sinan Akaydın'ın alternatifi yok diyoruz. Hani Sarıyer'de de baktığın zaman da aslında ilk on bir anlamında da net bir santrafor yok. Hani böyle leblebi golcü.
İlyas Çakmak niye sence bu kadar yedek kalıyor?
Ya İlyas Çakmak da çok iyi bir forvet değil yani. Net bir santrafor değil, böyle leblebi golcü. Şimdi mesela şeye bakıyorsun. Biraz önce konuştuk, Amed Sportif'e bakıyorsun. E, alternatif oyuncu yok diyoruz ama ilk on birde forvet var. Mesela diğer takımlara bakıyorsun. Özellikle Sarıyer'in rakiplerine bakıyorsun playoff hattında. Hepsinde en kötü bir tane iyi golcü var leblebi anlamında. Ama Sarıyer'de bu sıkıntı var. Yok yani. O yüzden İlyas Çakmak'ın da performansı bence iyi, zaten iyiydi bu sezon ve hani forvet anlamında baktığın zaman da o forvet ihtiyacını tam karşılamadığı için ciddi sıkıntı var ki transfer döneminde zaten Sarıyer'in forvet alması gerektiğini çok fazla söyledik.
Tabii.
Ama maalesef yönetim zaten transferde sınıfta kaldı ki taraftarın çok büyük tepkisi var artık. Ki özellikle zaten e, kazanılan Hacettepe maçından itibaren bile, ki hangi maç olursa olsun bu sezon kazanılan her maçtan sonra taraftar sosyal medyadan yönetime tepki göstermeye devam etti. Taraftarın tepkisini ben gerçekten anlıyorum. Çünkü taraftar Artık başarı istiyor ve yönetim de ilk devreye sen playoff hattında girmişsin. En az gol yiyen takım olarak girmişsin. Sen bunu değerlendiremeyerek maalesef kafana sıktın yani. Çünkü neden? Senin eline bir fırsat gelmiş. Sen bunu değerlendirsen ki şu anda playoff hattına baktığımız zaman da Manisa'yı zaten ayırıyoruz. Şampiyon oldu. Hekimoğlu Kocaeli dışında Sarıyer'in böyle üstünde bir takım yok yani.
Yok. Doğru.
O yüzden bunu değerlendiremedi yönetim. Ben bu maçta bol gollü bir maç bekliyorum. Her, her iki taraftan da. Hem Gümüşhanespor'dan hem Sarıyer'den. Ama çok gel gitti bir maç. Onu söyleyelim. Bu maçta on kişi kalan taraf yanar ki sinir abi yüksek olacak.
Yanar.
Ben bu maçta on kişi, yani daha doğrusu kırmızı kart bekliyorum. Onu söyleyeyim.
Gümüşhane'de Berkan yok. Sağ bek e, cezasını bu hafta çekecek.
Aynen, Berkan yok ama ben bu maçta kesinlikle bir kırmızı kart bekliyorum iki taraftan birisinde. İki tarafta da olabilir. Çünkü sinirler gerilecek. Ama kim sakin kalırsa maçın şifresi o anlamda o takımda olacak.
Tabii.
İki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum.
Aynen.
Bol gollü bir maç bekliyorum.
Hacettepe Çorum Futbol Kulübü maçına geçelim.
Tabii.
Hacettepe ligde son sırada bulunuyor ve hani acil maç kazanmaları gerekiyor. Galibiyeti de hani en son üç hafta önce kazandılar maç. Çorum Futbol Kulübü son üç hafta kaybetti ve dün Başkan Fatih Özcan'ın bir açıklaması oldu.
Hı hı.
Ee, sosyal medyadan daha doğrusu paylaştı. Oyuncularımıza çok ağır hakaretler ediyor diye taraftarlarımız, değil mi?
O şey, e, idman resimlerinin paylaşıldığı sosyal medya hesabının altına gelen yorumlar için söyledi.
Heh, aynen. Doğru. Ee, böyle bir şey paylaştı başkan. Çorum, tabii canım.
Tabii bunda haklı zaten. Hani küfür etmek doğru değil.
Çorum son dört maçını kazansa bile altmış bir puan yapıyor ve bu dört galibiyette Çorum'a yetmeyebilir gibi duruyor. Hani matematik olarak Erzincan, Ankara Demir ve Sarıyer'in üçünün birden en azından ikisinin çok ekstra puanlar kaybetmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çorum çok çok zora soktu işi. Ama ben bu maçta Çorum tarafındayım. Şundan dolayı Hacettepe'de hiçbir şey yok.
Hı hı.
Yani Hacettepe'de malzeme yok, bir şey yok. Ben Çorum'un yıldız oyuncularıyla kazanacağını düşünüyorum. Yorumun ne olur başkentte?
Hı hı. Vallahi Hacettepe ligin dibine demir atmış durumda. yirmi dört puanda kaldı.
Evet.
Son beş haftasına baktığımız zaman da çıkardığı dirençli maçlar var Sarıyer maçı dışında.
Aynen.
Onun dışındaki maçlarda galibiyet de aldı ve dirençli futbol da sergiledi ki Manisa karşısında berabere kaldı bu takım. Ama öyle az puanları var ki alınan, yani Manisa karşısında alınan bir puanın bile değeri yok.
Tabii.
Ee, hani hiçbir anlamı kalmadı. Ben bu karşılaşmada bol gollü bir maç ve Çorum Futbol Kulübü'nün de kazanacağını düşünüyorum. Bence Çorum Futbol Kulübü kazanarak üç puan alacaktır.
Bir diğer mücadeleye geçelim.
Hı hı.
Hekimoğlu Trabzon kendi evinde İnegölspor'u ağırlayacak. Hekimoğlu Trabzon rahat bir konumda. İkinci sırası garanti gibi.
Hı hı.
Hani playoff her türlü kalıyor son dört haftaya girilirken. Batuhan Karadeniz bu maçta yüksek ihtimal oynayacak. İdmanlarda takımla beraber çalışıyor. Bir sıkıntısı yok, onu söyleyelim. İnegöl bu maçta daha çok puana ihtiyacı olan taraf ama İnegölspor da bana güven vermiyor. Ben öyle söyleyeyim.
Ben bu maçta Hekimoğlu'nu net favori görüyorum.
Hı hı.
Batuhan eğer on birde başlarsa, Hekimoğlu, Batuhan ve Burhan'ın olmadığı maçta bile Afyon'a üç gol attı. Rahat gol buluyorlar son dönemde.
Aynen. Mücahit Can, şey pardon, e, Musa Caner Aktaş da formda.
Evet, son dönemde kendini buldu, bildiğimiz Musa Caner Aktaş gibi oynuyor. Ben bu maçta Hekimoğlu Trabzon tarafındayım.
Hı hı.
Yorumun ne olur?
Zaten Hekimoğlu Trabzon'un kazanması gerekiyor. Sıralama önemli. Bu maçtan puan kaybı yaşayıp Kocaeli kazanırsa daralacak.
Aynen.
İnegölspor'un da şiddetli üç puan ihtiyacı var. Bir puan da onları kurtarmaz.
Evet.
Makas daralmış durumda. Ben bol, bol gollü bir maç bekliyorum. Hekimoğlu Trabzon'da kazanacağını düşünüyorum. Ben Hekimoğlu Trabzon'dan üç birlik veya dört birlik bir galibiyet bekliyorum. Bakalım ne olacak.
Kahramanmaraşspor Ergene Velimeşe maçına geçelim.
Hı hı.
Bu maç felaket kritik. Ergene geçen hafta kendi evinde Amed'i yenerek ligde kalma yolunda umutlandı. Hani son dört haftaya girilirken onlar adına bir can suyu oldu bu resmen Amed galibiyeti.
Hı hı.
Maraş ise yedi haftadır yeniliyor. yedi haftadır otuz bir puana çakılı kalmış durumdalar.
Aynen.
Çok sıkıntılı bir durumdalar. Takımda malzeme de yok. Hani baktığında şu oyuncu şu maçı alır diyebileceğim bir oyuncu da yok. Ben bu maçta Ergene'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum Maraş'ta. Yorumun ne olur?
Hı hı. Vallahi Maraş da işin içine girmeye başladı. Zaten haftalardır kaybediyor. yedi haftadır kazanamıyorlar.
Evet.
Ergene de Amed Sportif'i mağlup etti. Benim şaşırmadığım bir sonuç. Çünkü o maçla ilgili bir yorum yapmamıştım. Bir de zaten Ergene için şunu hep söyledik. Haftalardır, aylardır söylüyoruz. Ergene Velimeşe ligin sonuna kadar düşme korkusunu yaşayacak.
Aynen.
Ama ligde kalacak dedik. Bunu üç hafta sonra daha net göreceğiz. Ben de Ergene Velimeşe tarafındayım. Sahadan en kötü bir puanla hatta galibiyetle ayrılacaklarını düşünüyorum. Ama Maraş da maça as- asılacak, onu söyleyelim.
Mecburen.
Maraş'ın acilen bir galibiyet alıp tamamen ipi koparması lazım. Ama ben Ergene Velimeşe tarafındayım. En kötü bir puan bekliyorum.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maç da çok kritik. Şanlıurfaspor kendi evinde Afşet Afyonspor'u ağırlayacak. Şanlıurfaspor geçen hafta iyi de oynadı Kocaeli'de son yarım saat ama son dakika kaçan penaltıyla puansız ayrıldılar ve bu maçta galibiyetten başka bir hani, e, seçenek yok onlar adına.
Hı hı. Alternatifleri yok.
Çünkü Urfa haftaya İnegöl'e gidiyor. Ardından içeride Niğde ile son hafta da Ergene'ye gidiyor.
Hı hı.
üç tane final gibi maçı var bu maçtan sonra da. Eğer Urfa bu maçı kazanırsa, son üç maçtan da dört puan çıkarırsa ligde kalır.
Aynen.
Görünen o matematik olarak. Şimdi Afyon'da çok önemli eksikler var. Ee, Doğan Ateş yok, Anıl Yaşar yok, Okan Yıldız yok. Ee, çok çok kritik eksikler var. Kaptan Nazmi Can Doğan da yok. Bu takımın, evet, büyük geçmiş olsun.
Korona oldu. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Nazmi bu takımın bel kemiği orta sahada.
Hı hı.
E, Urfa'nın da çok güçlü bir orta sahası var. Onur Kolay Galip ikilisi var orada.
Aynen.
Turgut Doğan'ı da ben on birde bekliyorum. Ben Şanlıurfa'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Şanlıurfaspor Gürses Hoca geldiğinden beri kendi evinde sadece Sarıyer'e yenildi. Onun dışında Uşak'ı yendi, Zonguldak Kömür'ü yendi.
Zonguldak Kömür'de Gürses Hoca var mıydı? Onu yanlış bilgi vermeyeyim.
Hı hı.
Uşak'ı yendi. Ee, şeyi yendi. Daha geçen Çorum'u yendi.
Çorum'u yendi zaten aynen.
İyi rakiplerden. Bir Sarıyer'e yenildiler Gürses Hoca geldiğinden beri içeride.
Hı hı.
Ben bu maçta Şanlıurfa'yı net favori görüyorum. Turgut Doğan maçın adamı olma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Çünkü çok zorlayacaktır Afyon'un kanatlarını. Can Erdem'le Turgut bu maçta iyi oynarsa Af-, e, Urfa bu maçı net alır.
Hı hı.
Mustafa Çakır da çok kritik bu maçta Urfa için. Ben Urfa'yı favori görüyorum kendi evinde. Yorumun ne olur?
Vallahi şunu söyleyeceğim. Geçen hafta Afyonspor biliyorsun Hekimoğlu üç üç berabere kaldı ve o maçta Cihan Özkara on birde başladı biliyorsun.
üç birden.
Yani Cihan'ın bu takımda her zaman ilk on birde başlaması gerektiğini söylüyorum.
Doğru.
Ee, bu maçta da zaten başlayacaktır. Çok fazla eksik var Afyonspor'da ve e, oynayacaktır rahatlıkla.
Mecburen. Tabii.
Şimdi ev sahibine baktığım zaman da Urfaspor geçen hafta Kocaeli karşısında iki bir mağlup oldu ve kaçırılan bir penaltı pozisyonu var. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Sosyal medyada kaçırılan penaltı ile ilgili ağır ithamlar var. İşte bir bilerek kaçırdı diye Fevzi'ye.
Fevzi'ye, kaptana aynen.
Bunlar çok yanlış. Yani bunu asıl şöyle söylüyorum.
Tabii canım.
Yani penaltıyı kaçırdı. Her oyuncu penaltı kaçırabilir de taraftarların böyle farklı düşüncelere girmelerini ben anlayamıyorum. E, çok yanlış durumlar bunlar, onu söyleyelim.
Kesinlikle.
Çünkü oyuncuların da morali bozuluyor.
Ki Fevzi bu takımın en kötü dönemlerinde bu takımı bırakıp gitmemiş bir oyuncu yani.
Aynen, yani bu oyuncu bunu yapacaksa, yapıyorsa zaten oyuncuya zaten suç atmak lazım olur ama dediğin gibi oyuncu zaten böyle bir karakterde oyuncu değil ve en zor zamanlarında bile bu takımı bırakıp gitmemiş bir oyuncu.
Aynen öyle.
Ben bu maçta seninle aynı düşünüyorum. Urfaspor'u favori görüyorum. Afyonspor'daki eksikler çok fazla. Urfaspor'un sahadan en kötü bir puanla ayrılacağını düşünüyorum ama kazanacaklarını da düşünüyorum. Aynı Çorum maçı gibi.
Urfa'yı bu maçta bir puan kurtarmaz bir de. Ne yapıp ne edip kazanması gerekiyor.
Kurtarmaz. Aynen.
O yüzden ben Şanlıurfa'nın kendi evinde kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maç playoff yarışını çok yakından ilgilendiriyor.
Tabii.
Uşakspor Kocaelispor maçı. Uşak için bence bu sezonun son şansı. Uşak bu maçta puan kaybederse kalan üç haftada playoff için bir şansı kalmayacak. Kocaelispor'u bence bir puan kurtarır bu maçta. Bu benim kendi görüşüm. Mustafa Reşit Akçay Hoca'ya tekrardan büyük geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Hocanın tedavisi devam ediyormuş. Bu maçta da yüksek ihtimal takımın başında olmayacaktır.
Hı hı.
Bana öyle geliyor. Nasıl bir maç bekliyorsun? Son haftalarda çok formda bir Batuhan Er var. Ev sahibi ekipte de Noyan Öz felaket formda. Çok etkili son dönemde.
Aynen.
Nasıl bir maç olur sence? İki takımın da özellikle hücum hattında çok kaliteli futbolcular var. Neler söylersin?
Kesinlikle Uşak biliyorsun son haftalarda aldığı galibiyetlerle deplasmanda Sarıyer, ardından Çorum galibiyetleri onları bir anda ritme soktu ki Manisa'ya da son dakikada o yaptırılan top kaybından dolayı gelen penaltı golüyle, yani eğer Uşak o maçı kazanmış olsaydı şu anda elli üç puandaydı.
Tabii. Penaltı. Evet.
Bu maç tam bir final maçıydı. Kazandığı anda elli altı yapıp playoff hattıyla puanını eşitleyecekti. Tabii rakipleri de maç oynayacak ama en azından birisi takıldığı zaman da, e, şansı daha da artacaktı.
Aynen.
Kocaelispor'un da sıralama için önemli bir maç olacak. İkinci sırada olması gerekiyor en kötü. Ee, çünkü neden? Sıralama önemli olduğu için eşleşme durumları olacak playoff hattında.
Tabii.
O yüzden kazanmak isteyecekler. Ama ben bu karşılaşmada Uşakspor'un sahadan en kötü bir puanla ayrılacağını düşünüyorum. Eğer Uşakspor kazanırsa işin içine girecek ama ben nefeslerinin yeteceğini düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Maalesef devre arasında yönetim çok büyük hatalar yaptığı için takım sıkıntı yaşadı.
Aynen.
O yüzden e, son nefeste nefeslerinin yeteceğini düşünmüyorum. Ama bu maçta da Uşak'ın en kötü sahadan bir puanla ayrılacağını bekliyorum.
Yalnız bu ligi takip edenler için güzel bir maç olacak. Şundan dolayı ev sahibi ekipte işte Mehmet Gürkan, Noyan Öz, Serhat baştan, Mehmet Gürkan çok e, kaliteli hücum attı.
Kesinlikle. Hı hı.
Seçkin Getbay çok değerli oyuncular.
Aynen.
E diğer tarafta da işte Muhteşem Süleyman, Batuhan Er, Benhur çok kaliteli oyuncular var. İrfan Başaran son maç on birde başladı. Onun için ne diyeceksin? Bu maçta da on birde başlar mı?
Vallahi iyi oynadı.
Yiğit Ali kesildi, İrfan oynadı.
İyi oynadı İrfan.
Şaşırdım mı? Çünkü çok uzun bir süreden sonra hani böyle bir sakatlık problemleri çok yaşadı o da bu sene.
Aynen.
Bir de Kocaeli için bence kilit oyuncu Yılmaz Özeren olacak playoff'larda.
Aynen.
Yılmaz çok kaliteli bir oyuncu. Bildiğimiz Yılmaz gibi oynarsa çok fark yaratır, ne dersin?
Vallahi Yiğit Ali'nin performansı zaten düşüktü. Ee, onu söyleyelim. Özellikle son dönemde.
Tabii.
İrfan'ın da o anlamda ilk on bire girmesine şaşırmadım. Yılmaz konusunda sana zaten katılıyorum. Yılmaz bu takımın en değerli oyuncusu. Bu ligin üzerinde bir oyuncu.
Kesinlikle.
Altay'da oynadığı zamandan itibaren de zaten çok fazla Yılmaz'ı beğendiğimizi söylüyorduk. Kocaelispor'un e, gidişatındaki, yani daha doğrusu playoff yolundaki maçlarında önemli bir oyuncu olacak. Ben de hocaya buradan tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Onu da söyleyelim.
Büyük geçmiş olsun Reşit Akçay Hoca'ya.
İnşallah bir an önce sahalara döner, sağlığına kavuşur hoca.
Aynen. İnşallah.
Kocaelispor için önemli bir isim şu anda.
Tabii ki de.
Ben bu maçta dediğim gibi Uşak tarafındayım. En kötü bir puan bekliyorum. Güzel bir maç bizi bekliyor. İki takımın da kazanmaktan başka çaresi yok zaten.
Aynen.
Hani Kocaeli'ye bir nevi belki beraberlik zaten yeter.
Kocaeli'yi bir puan kurtarır ama ben sana söyleyeyim.
Ama e, Uşakspor için zaten kayıp olur.
Tabii. Kocaelispor için de playoff'larda en büyük e, güç Bayram olacak.
Hı hı.
Onu söyleyelim. Bayram şu an Kocaeli için nimet, hele penaltıya giden maçlar olursa.
Kesinlikle.
Çok büyük nimet olacak. Zonguldak Kömürspor Manisa Futbol Kulübü maçına geçelim.
Hı hı.
Lider Manisa Futbol Kulübü bu hafta Zonguldak'ta. Manisa ligi bitirdi. Hatta bazı oyuncularla da isimler geçmeye başladı transferde.
Kapadı, komple bitirdi.
Onlar resmileşince konuşacağız inşallah. Daha şimdiden bir şey söylemeyelim. Hani belki transfer yatar matar.
Tabii. Gerek ya zaten şu an doğru değil.
Aynen bir şey olur. Ama Manisa doğal olarak sezonu da erken bitirdiği için, şampiyonluğu garantilediği için adımlarını atmaya başladı diyelim.
Planlamaya başladı şimdiden.
Manisa'nın hiç yenilgisi yok. Sence Zonguldak ilk yenilgiyi tattıran takım olabilir mi? Ben bunu düşük bir ihtimal olarak görüyorum.
Hı hı.
Bir de ben Serkan Hoca'dan bu maçta yine bir rotasyon bekliyorum.
Hı hı.
Hani Manisa'da zaten bazı oyuncular oynasa ne olur, oynamasa ne olur. Çünkü Erhan Kara'nın, Mehmet Yılmaz'ın, işte Nizamettin'in seneye bu takımda yerleri belli bence.
Hı hı.
Sertaç'ın. Hani bu oyuncuları hoca bence riske etmeyebilir diye düşünüyorum. Ee, yorumun ne olur? Ben Manisa yenilmez diyorum. Çünkü şundan dolayı Kazanır rahat diyemiyorum çünkü Manisa rahatladı.
Hı hı.
Yorumun ne olur?
Vallahi Manisa tamamen kontak kapatmış durumda.
Tabii.
Hacettepe karşısında bile gol atamadılar. sıfır sıfır bitti. Zaten ben bu maçta Zonguldak tarafındayım, onu söyleyeyim. Çünkü Zonguldak'ın daha çok puan ihtiyacı var.
Hmm.
Zonguldak en azından bir galibiyet. Hani Manisa tamam belki yenilmemek isteyecek. Bu ligi namağlup tamamlamak isteyecek ama Zonguldak'ın alacağı bir puan da değerli olacak.
Tabii. Çok değerli tabii.
O yüzden ben Zonguldak Kömürspor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Dikkat et, Manisa Futbol Kulübü ikinci devrede iki gol attığı maç yok. Bir, bir maç var galiba.
Maraş'a üç attı.
Maraş'a attı, onun dışında attığı iki gol yok.
Manisa'ya üç attı. Şey, Kocaeli'ye üç attı deplasmanda.
O ilk devredeydi ama. Şey.
Yok, ikinci yarı devredeydi.
Şey pardon iki, aynen doğru aynen.
İlk devre altı attı. İkinci devre üç.
Ee, şeyden sonra ama şampiyonluktan sonra. Pardon ben yanlış söyledim.
Son dönem.
Şampiyonluk.
Şöyle, olayı şöyle bağlayalım. Manisa e, son dönemde, son sekiz dokuz haftadır e, düşük viteste oynuyor.
Aynen.
Ben arabadan çok anlamam, ona birinci vites derler değil mi?
Şuradan söyleyelim mi direkt?
beş değil.
Şuradan söyleme direkt. Ee, Kahramanmaraş maçından sonra ee, Erzincan maçı bir, Hekimoğlu maçı iki, Urfa maçı üç, Urf Uşak maçı dört ve Hacettepe maçı beş.
Tamamdır.
Yani beş maçtır bir golün üzerinde gol atamıyor Manisa Futbol Kulübü.
En sonunda İstanbul'da Sancaktepe'ye üç gol attılar burada. O maçta hafta içiydi.
Aynen.
Ondan sonra bunu da doğal karşılıyorum. Manisa rahatladı.
Hayır, en son Maraş maçında attılar üç gol. Maraş maçından sonra
Ha pardon, ondan önce Sancaktepe'ye atmışlardı iki hafta önce. Aynen, ondan sonra hiç atmadılar.
aynen.
Ben bunu doğal karşılıyorum. Çünkü Manisa zaten ligin
Bunu neden söylüyorum biliyor musun? Manisa Futbol Kulübü'nün attığı gol ortalaması hani iki ve üzerinde ya.
düş... Evet.
O yüzden söylüyorum bunu. Hani Manisa Futbol Kulübü biliyorsun şu anda iki golün de üzerinde. iki nokta üç, iki nokta dört gibi attığı gol. yetmiş sekiz gol attılar. Hani bu anlamda baktığın zaman da bir golün üzerine çıkamıyorlar ki oynadığı maçlarda da çok rahatlıkla çıkabileceği rakipler vardı.
Aynen.
Onlara rağmen hani çok kasmadılar.
Ya ben bunu normal görüyorum.
Yok zaten normal.
Takım rahatladı.
Ben sadece bir bilgi olarak sunuyorum bunu.
Aynen öyle.
Hani bu bilgi ışığında rakiplere şans veriyorum ben. Ben mesela Hacettepe maçında Hacettepe'nin aldığı bir puanı şaşırmadım ki.
Tabii.
Anladın mı? Hacet, çünkü Manisa tamamen kontak kapattı.
Aynen.
Bu maçta da Zonguldak Kömürspor tarafındayım. Ben en kötü bir puanla sahadan ayrılacaklarını düşünüyorum. Bakalım.
Son olarak da yirmi dört Erzincanspor Niğde Anadolu Futbol Kulübü maçını konuşacağız ki bu maç da iki takım için felaket kritik.
Hı hı.
yirmi dört Erzincan playoff derdinde, Niğde ligde kalmanın derdinde.
Hı hı.
Niğde Anadolu Futbol Kulübü. Niğde son üç haftada kazandı. yirmi puandan bir anda yirmi dokuza fırladılar. Düşecek dediğimiz takım bir anda şaha kalktı. Erzincan'da bir ara kötü bir performans sergiliyordu fakat deplasmanda kazandığı kritik maçlar onları da hayata döndürdü ve şu an ilk beşin içindeler.
Aynen.
Çok kritik bir maça çıkıyorlar ve playoff şansları felaket arttı.
Kocaeli maçı dönüm noktası oldu.
Kesinlikle bu maçta ama Erzincan'da çok önemli bir eksiklik var. Batuhan yok.
Hakan Demir de yok.
Hakan Demir de yok ama Batuhan bence çok daha önemli.
Batuhan daha önemli.
Çünkü Batuhan ba-, e, Bat-, aynen Ethem Erboğa'dan sonra en çok skora katkı yapan oyuncu.
Ethem'den sonra en skorer.
Sefa dönüyor.
Sefa Akgün dönüyor aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Erzincan'ı net favori görüyorum. Erzincan'ın okyanusları geçtikten sonra derede boğulacağına inanmıyorum.
Hı hı.
Niğdeli izleyicilerimiz bana çok tepki gösteriyor. Ben yorumlarda görüyorum ama Erzincan'ın bu maçta takılmaması lazım. Şundan dolayı Niğde'nin kadro kalitesi belli.
Hı hı.
Erzincan eğer Kocaeli galibiyetinden falan sonra bu maçı kaybederse o galibiyetlerin hiçbir anlamı yok ki.
Hı hı.
Var mı?
Aynen. Yok tabii ki. Kazanması lazım zaten.
Yorumun ne olur?
Çünkü puan kaybına tahammül yok zaten bir kere başta. Onu söyleyelim. Ki İnegöl karşısında da sıfır sıfır berabere kaldılar. Hakan'ın atılması takımı bayağı bir etkiledi.
Tabii.
Çünkü e, Erzincanspor'un puan kaybına tahammülü yok. Puanlar aynı gidiyor. Sarıyer Erzincan, Ankara Demir puanı elli altı, arkadan elli birli takımlar geliyor.
Tabii.
Ben Erzincanspor'un kazanarak üç puan alacağını düşünüyorum. Önemli bir maç. Niğde maç, Niğde için de önemli bir maç. Onların da alacağı bir puan bu maçta çok önemli olacaktır.
Kesinlikle.
E, direneceklerdir ama ben Erzincan'ın kazanacağını düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Erzincan Lig'de son dönemde alt sıralarda oynadığı takımlarla kendi evinde oynadığı maçlarda hep kilidi açmakta zorlandı. Bu maçta öyle bir sıkıntı yaşayabilir mi sence?
Aynen. Olabilir tabii ki. Bir de Batuhan yok zaten. Ethem'den sonra en skorer oyuncu.
Aynen.
E şimdi Ethem'in formsuz olduğu haftaları hatırlıyorsun. Erzincan ne oldu? Tıkandı. Şimdi yine Ethem formsuz olursa, örnek veriyorum, goller kaçırmaya devam ederse bu maçta ne olacak mesela?
Sıkıntı olur.
Ekstra bir katkı. Samet de katkı veremiyor.
Nasıl Amed Sportif Sinan Akaydın durduğunda duruyor, Erzincan'da Ethem durduğunda durabiliyor, bir de Batuhan da yok.
Batuhan yok. Samet Karakoç hiç katkı veremiyor takıma.
Evet, maalesef iyiydi.
İlk devrenin hani ilk altı yedi hafta sekiz haftası biraz hareketliydi ama o da sonra kontak kapattı.
Sefa Akgün'den ben bu sene çok iyi şeyler bekliyordum. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Bunu söyleyeyim.
Aynen, o büyük hayal kırıklığı oldu.
Yetenekli bir oyuncu ama maalesef yeteneklerini bir türlü sahaya veremiyor.
Hı hı.
Erzincan'ın bu maçı alabilmesi için erken gol bulması şart. Eğer Niğde şöyle elliye altmışa kadar sıfır sıfır götürürse Niğde son dönemde skoru çok iyi koruyor ve Niğde gol de buluyor son dönemde.
Aynen.
Kontradan falan kıstırabilir.
Zaten Hekimoğlu'nu yendiği, mağlup ettiği maçı hatırlayalım. O bir aynen.
iki sıfırdan üç iki. Ama o maçı değil de asıl ikinci yarının son dönemindeki maçları bence Niğde için ölçü. Şundan dolayı ilk yarıda çok kötülerdi.
Yok, ben şu anlamda diyorum. Büyük takımı yendi ya, mağlup etti.
Tabii orada haklısın.
Yani bu maçta Niğde yenerse ben şaşırmam, onu söylüyorum.
Tabii canım, artık hiçbir sonuca şaşırılmaz.
Ama aynen Erzincan'ın kazanacağını düşünüyorum. Niğde çünkü dirençlendi. Alınan galibiyetler ve playoff hattı, şey düşme hattından yukarıya çıkması onları her maçta daha da dirençlendirecek ki bu maçta alacakları bir puan onlar için kazanç olacak ama ben aynen ama ben Erzincanspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Çok iyi olur. Bir de oyunculara özgüven geldi.
Kadro kalitesi anlamında da ağır basıyor ve şu andaki gidişat anlamında da tabii Erzincan daha iyi futbol oynuyor.
Tabii.
Bakalım, ben Erzincan'dan galibiyet bekliyorum. Güzel bir maçta bizi bekliyor.
İnşallah. Tüm maçları konuştuk. Ağzına sağlık.
Hı hı.
Perşembe günü de tüm takımlara başarılar diliyoruz şimdiden.
Aynen öyle.
Kapatmadan önce eklemek istediklerim var mı?
Ben de öncelikle tüm takımlara başarı dileklerimi iletiyorum. Ardından izleyen herkesten kanalımıza abonelik, ardından da beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Rica ediyoruz. Maçla ilgili görüşlerinizi merak ediyoruz.
Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan başta Instagram, ardından Facebook ve Twitter'dan da bizleri takip etmenizi bekliyoruz. Çünkü Instagram'dan duyurular yapıyoruz. İşte programların hangi gün hangi saatte yayınlanacağını.
Aynen.
Diğer bir konumuzda katıl butonumuz kanalımızda aktif. Tüm takım taraftarlarından, izleyicilerimizden katıl butonumuza destek olmalarını, daha doğrusu bize destek olmalarını bekliyoruz. Tekrardan herkese iyi seyirler diliyorum. Tüm takımlara da başarı dileklerimi iletiyorum. İnşallah kazasız belasız güzel bir hafta arası olur.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi izleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Perşembe günü oynanacak tüm maçlarda tüm takımlara başarılar diliyoruz. Ayrıca tüm şehirlere de selamlarımızı gönderelim.
Selamlarımızı iletiyoruz.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.